Bir büyük yangına benziyor hasretim. Seni düşündükçe çoğalıyor alazım. Dokunsam yok kurtuluşum, biliyorum. Ansam adını tutuşuyor dudaklarım. Kilitleniyor dillerim. Yüreğim ayağa kalkıyor ansızın. Ne yapsam çaresizim. Sönmüyor içimdeki har. Sana dokunamayacak kadar uzaktasın. Düşlerde dokunmak var sadece. Yol vermez ki karlı dağlar geleyim. Düşer gözlerime sızım. Bir türkü olursun bitimsiz. Gayrı dayanamam ben bu hasrete. Ya beni de götür, ya sen de gitme. Ne olursun duy sesimi kır çiçeğim. Bilemem günahı nedir ki sazın. Türkülerini korkusuz söyle. Tokat olsun suratına arsızın. Bilirim dokunan kötü yanar. Bilirim ki kimselere benzemez sevdamız. Biz bir başka sevdik. Bir başka yandık bu ocaklarda. Külsüz ve dumansız. Sen muştusuydun her yazın. Yarın sabah uyanınca ilk işin bir gül sulamak olsun gönül bahçelerimizden. Sonra iki kalem dik bahçe kapısının iki yanına. Beni yaz, beni söyle sevdanın aydınlığında. Şiirler yaz usanmadan sevdamız üstüne. Sesi dinsin içindeki avazın. Güneşi tut, yıldızlara el salla. Beni hisset her nefes alışında. Beni solu can özüm. Unutma ki sen benim kara sevdamsın. Geri dönülmezimsin yaşamak denen kavgada. Duasısın gönlümdeki niyazın.
Şunu unutma sakın özge canım. Yaşamak kadar sevmek de zordur. Her ikisinde de ateşten merdivenlerde yürümektir ortak payda. İyi bak puslu aynadaki hayalime. Sana benzediğimi göreceksin. Senin de iki elin var. Senin de titrer dudağın ağlarken. Senin de gözyaşların kırmızıdır aşka susamışlıklarda. İşte bu yüzden ki her sabah yeniden bir doğuştur. Yaşamak her sabah yeniden başlar. Biliyor musun? Hep seninle düşler kuruyorum. Rüyalar görüyorum seninle dolu. Çözüyorum yaşamın bilinmezliklerini. Bu umutla bakıyorum yollara. Bu inançla açık gönül pencerem. Sen benim yaşama gücümsün maralım. Gecenin bittiği yerde yerli yerine otururken taşlar. Sen benim yaşama gücümsün. Çok şeyler yaşayacağız seninle belli ki. Dolup dolup taşacağız belki. Sevdalar süzeceğiz gözlerden. Seni çok sevdim Selvi boylum. Yazılmışsın alnıma, anladım. Hep sanadır benim yolculuğum. Senli düşlere dalmışım. Uyandım. Dediler ki, sevda ateşten gömlektir. Giydik işte. Dediler ki, sevda ateşten gömlektir. Giydik işte. Şiir Bahri Yıldırım, seslendiren Bahri Yıldırım.